Bu videoda sizlere öncelikle özgüven sorunu yaşayıp yaşamadığımızı anlamak için 7 soruluk bir test uygulayacağız. Ve son olarak özgüvenimizi kazanmamız için video sonunda oldukça önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Özgüven problemi yaşayan insanlar genelde kendilerini olaylar karşısında yetersiz görürler ve ne yazık ki kendi değerlerinin farkında değildirler. En ufak sorunlarda bile o sorunun üstesinden gelmeye çalışmak yerine genelde çoğu zaman kaçış yolu ararlar ve hayata çoğu zaman öfkelidirler. Şimdi hadi ilk sorudan başlayalım. Soru 1. İnsanlara bağımlı yaşar mısın? Yani hayatına yön verecek bir karar alacağın zaman insanlara fikrini sorup genelde onların sana verdiği cevaba göre o alacağın karara yön veriyor musun? Yoksa son kararı veren her zaman sen misin? Özgüven sorunu yaşayan insanlar genelde bir karar almaktan korkarlar. Çünkü işler yolunda gitmezse o verdiği kararı fikir aldığı kişilerle paylaşmış olur. Bu durum özgüven problemi yaşayan insana geçici bir rahatlama sağlar. Soru 2. Özgüven problemi yaşayan insanlar genelde başarılarını sıradan görür ve başarıları onlara çoğu zaman anlamsız gelir. Ayrıca bu kişiler sorunların üstüne gitmek yerine en ufak bir şeyde bile sürekli kaçış yolu ararlar. Peki sen kendini başarılı biri olarak görüyor musun? Ve yaşadığın ufak sorunlar bile kaçış yolu aramana ve içine kapanmana yetiyor mu? Soru 3. Özgüven problemi yaşayan insanlar genelde evden çıkmaktan korkarlar. Topluma karışmak, insanlarla bir şeyler paylaşmak o kişileri tedirgin eder. Akıllarında sürekli şu düşünce vardır. Acaba insanlar benim özgüvensiz olduğumu anlarlar mı? Ya da ben o ortamdan gittiğimde benim arkamdan konuşurlar mı? Peki sen bu duyguları yaşamadan evden dışarıya çıkıp hayatına farkındalık katacak şeyler yapıyor musun? Yoksa konfor alanından çıkmamak seni daha rahat, daha mutlu mu hissettiriyor? Özgüven problemi yaşayan insanların genelde aklında şöyle yanlış bir düşünce vardır. Acaba dışarıda yanlış bir şey söyler miyim? Ya da insanların yanında heyecanlanırsam ve bunu belli edersem insanlar benim hakkımda ne düşünür? Yani kendi düşüncelerine değil, karşıdaki insanların düşüncelerine daha fazla değer verirler. Karşıdaki insanın düşünceleri onların kendi düşüncelerinden daha önemlidir. İnsanların kendilerini sürekli eleştireceğini, sürekli küçük göreceğini düşünürler. Sormak istediğim soru ise, insanlarla konuşurken heyecan, utanç gibi duygular sende var mı? Ya da bu duyguları yaşasan bile bu duygularını kontrol altında tutmayı başarabiliyor musun? Soru 5. Az önce söylediğim gibi özgüven problemi yaşayan insanlarda sürekli heyecan, utanç gibi duygular vardır.
Ve bu durum olaylar karşısında bir haksızlığa uğramış olsalar bile yaşadıkları heyecandan ya da korkudan dolayı haklarını aramak yerine kaçma yolunu tercih ederler. Ve yaşadıkları o talihsizlikleri genelde unutmayı tercih ederler. Ve bu durum onların farkında olmadan özgüvenlerini daha da bastırır. Peki sen yaşadığın sorunların üstesinden geleceğine inanır mısın? Yoksa yaşanan olaylarda genelde kaçmayı, unutmayı mı tercih edersin? Soru 6. Özgüven problemi yaşayan insanlarda genelde şöyle yanlış bir düşünce vardır. Karşıdaki insan benim özgüven problemi yaşadığımın farkında ve bana bu doğrultuda yaklaşacak. Hatta bu durum öyle bir boyuta gelir ki insanlara karşı yaşadıkları o özgüvensizliği onlara kendileri itiraf ederler. Aslında o karşıdaki insan bu durumun farkında bile değildir. Ama özgüven problemi yaşayan insan bunu o kişiye söylediğinde karşıdaki kişide ister istemez bir önyargı oluşur. Ve ondan sonra o kişiye karşı davranışları değişmeye başlar. Yani bir nevi kendilerini ele vermiş olurlar. Peki sen toplum içinde, iş ortamında ya da arkadaş ortamında kendi değerinin farkında mısın? Yoksa insanları sürekli kendinden daha üstün, daha başarılı, daha zeki ya da sürekli onların bir şeyler başarıp kendin başaramayacağını mı düşünüyorsun? İlk son soruya. Sürekli başka insanları ölçü alıp kendini onlarla kıyaslar mısın? Çünkü özgüven problemi yaşayan insanlar kendileriyle barışık değildir. Sürekli başkalarını kendileriyle kıyaslar ve hiçbir zaman o insanlar gibi olamayacağını düşünürler. Yani onlar gibi bir yaşamı, onlar gibi bir hayatı, hatta onlar gibi mutlu olamayacaklarını düşünürler. Şunu unutma, hiç kimse dünyaya geldiği an büyük bir özgüvenle gelmiyor. Özgüvenini kazanmak için çaba veriyor. Özgüvenli insan yaşamına farkındalık katmak için sürekli mücadele eder. Kendi olan potansiyeli fark etmiştir ve o potansiyeli sonuna kadar kullanır. Yani kendinin farkındadır. Kendine inancı vardır. Kendisini konfor alanına hapsedip insanlardan kaçmak yerine yaşamını daha kaliteli bir hale getirmek için kendilerine sürekli yeni yatırımlar yaparlar. Yani geçen zamanı boşa harcamamak için sürekli uğraş verirler. Çünkü bu kişiler kendileri için yaptıkları her yeni yatırımın, elde ettikleri her başarının özgüvenlerini daha da arttırdığını fark etmişlerdir. Ve bence özgüvenini arttırman için kendine yapacağın ilk yatırım kendine ilgili sürekli pozitif düşünmen. Kendine değer vermen ve kendine saygı göstermen. Ama istesem de öyle davranamam. Bu duygular bende yok desem bile hiç önemli değil. Sen sadece kendini bu şekilde düşünmeye şartlandır. Sen sürekli olumlu düşünür ve yaşamına bu düşüncelerle devam edersen bir süre sonra o düşüncelerindeki kişiye dönüşmeye başlarsın.